Günümüzün finansal zorlukları her geçen gün artıyor. Kripto varlıklara ve bu alandaki trade işlemlerine talep oldukça fazla. AlyaTrade kişilerin bu taleplerine güvenliği ön planda tutarak alanında uzman traderların da faydalanacağı bir platform oluşturdu. AlyaTrade bu yapısıyla hiçbir bilgi ve tecrübeye gerek duymadan tamamen otomatik ve güvenilir trade imkanını size sunar. Peki nedir bu trade? Trade, borsalar ve yatırım platformları gibi finans piyasalarında kısa ve uzun vadeli kazançlar sağlamak için alım satım yapmak anlamına gelir. Tüm trade işlemleri yüksek risk barındırır ve ciddi eğitimlerle takip gerektirir. Karı artırıp zararı azaltmak mümkün mü? TradeBot. TradeBot kripto alanında belirli faktörleri yirmi dört saat gözetleyen ve şartların oluştuğu durumlarda işlemleri otomatik olarak gerçekleştiren sistemlerdir. Bu sistemler yüzde yüz yapay zeka ürünü olabileceği gibi tecrübeli kişilerin süzgecinden geçilerek de işlem açılabilmektedir. AlyaTrade bottan çok daha fazlası. Kullanışlı, basit arayüze sahiptir. Teknik analiz bilgisine gerek yoktur. Minimum riskle maksimum kar hedefler. Bakiyeniz daima sizin kontrolünüzdedir. Piyasadaki diğer rakiplere göre daha avantajlıdır. Aylık, yıllık üyelik ücreti yoktur. Kazandıkça ödeme imkanının keyfini çıkarın. AlyaTrade Futures tahtalarında riskli scalp işlemleri yaparken riski minimum tutmak adına stop loss kullanmadan işlem açmaz ve tüm bakiyeyi risk etmemek için işlemlerinde izole yöntemini tercih eder. AlyaTrade Futures Trading'de aktif işlemler yaptığı için sadece fiyat yükselişleriyle değil, fiyat düşüşleriyle de kazanç sağlayabilmektedir. AlyaTrade'de güvenlik. AlyaTrade kullanıcılarına sadece en basit değil, aynı zamanda en güvenli trade platformunu sunmak için oluşturuldu. Kullanıcıların fonları her zaman kendi hesaplarında ve yüzde yüz kendi kontrollerindedir. Bu fonlara erişmek için hiç kimseden izin almalarına ya da bir talep oluşturmalarına gerek yoktur. AlyaTrade, güvenliğinden şüphe duyulmayan borsalarla işlem gerçekleştirmeyi esas edinir. Emir tahtalarının manipülatif botlarla dolu olduğu borsalar, AlyaTrade'in hiçbir zaman objektifinde yer almayacaktır. AlyaTrade hiçbir zaman fonların çekim yetkisine sahip değildir ve kullanıcıların oluşturduğu A P I key'lerin korunması adına yedi kademeli güvenlik önlemleri alınarak dünyanın en güvenli serverlarında kaydedilmektedir. Ana vizyonu hız, güvenlik, verimlilik ve kullanıcı odaklı çalışma üzerine oluşturulan, gelişiminin sonu olmayan bir trade platformu. Eşittir AlyaTrade.
Her zaman seninleyiz. Resmi Telegram kanalımızdan yedi yirmi dört her türlü destek ve bilgi alabilir veya nasıl başlarım videosunu izleyerek siz de bugün AlyaTrade'e katılabilirsiniz. Geleceği bilemiyoruz. Ancak onu herkes için daha iyi hale getirmeye çalışmaktan mutluluk duyuyoruz. Alya Test Team.